Merhaba sevgili öğrenciler. Mevsimler ve hava olayları örnek soruların çözümleriyle yine beraberiz. İyi seyirler diliyorum. Şimdi yeni bilgimiz, daha doğrusu bir önceki derslerimizde işlediğimiz konunun bir küçük tekrarı. Şimdi biz daha önce öğrenmiştik. 21 Haziran kalemimiz. 21 Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre yaz yaşarken Güney Yarımküre kış mevsimi yaşıyordu. 23 Eylül tarihinde Kuzey sonbahar yaşarken Güney ilkbahar yaşıyordu. 21 Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre kış yaşıyorken Güney Yarımküre yaz yaşıyordu. Ve 21 Mart tarihinde Kuzey Yarımküre ilkbahar mevsimi yaşarken Güney Yarımküre sonbahar mevsimini yaşıyordu. Yani aynı anda farklı mevsimler yaşanıyordu. Şimdi bununla ilgili nasıl bir sorumuz varmış? Bakalım. Aşağıdaki tabloda bazı kişilerin yaşadığı yarımküreler ve doğum günleri verilmiştir. Evet, Faruk'un yaşadığı yarımküre güney yarımküre ve doğum günü de 22 Aralık. 22 Aralık'ta güney yarımküre hangi mevsimi yaşar onu düşüneceğiz. Güney yarımküre 22 Aralık'ta yaz mevsimini yaşar. Çünkü biz kuzeyde yaşıyoruz. Aralık'ta biz kış yaşarken tam tersi güney yarımküre yaz mevsimi yaşamak zorunda. Bunu hızlandırabilmek için hemen kendi yarımkürenizi düşünüp tersi olduğunu düşünebilirsiniz. Ali güney yarımkürede yaşıyormuş. O halde Temmuz'da kış yaşamak zorunda. Yasemin kuzey yarımkürede, yani bizimle aynı yarımkürede yaşıyor. O halde Temmuz'da yaz yaşıyor. Özlem de bizimle aynı yarımkürede, yani kuzeyde yaşıyor ve Şubat'ta da kış yaşamak zorunda. Evet, şimdi bakalım. Ali Özlem'e yeşil kazak hediye etmiştir. Özlem. Nerede Özlem? Burada. Yani Şubat'ta kış. Gayet uygun bir hediye. Yasemin doğum günü için Faruk'a bot almıştır. Faruk yaz yaşıyor. Yazın Faruk'a bot almak hiç uygun değildir. Evet, cevabımız bu. Diğerlerini okumuyorum bile. Diğer bir hatırlatma bilgisi. Dünya şimdi kutup noktalarına güneş ışınlarının gelip gelmemesiyle ya da geliyorsa da nasıl bir açıyla geldiğiyle ilgili bir soru var bundan sonra. Bu durumun iki etkisi var. Kutup noktalarına güneş ışınları eğer ulaşabiliyorsa dar açıyla ulaşır. Mesela şu görselde Güneş ışınlarımız kuzey kutup noktasına ulaşıyor. Nereden bildim? Çünkü burası aydınlık. O halde bu dik bir açı mı? Hayır, dar açı. Güney kutup noktasına ulaşmamakta. Hiç ulaşmıyor. Orada tamamen karanlık yaşanıyor. Birinci sebep eksen eğikliği. İkinci bir sebebimiz de var. Çok nadir de olsa belki karşımıza çıkar. Dünyanın geoid şekli, yani kutuplardan içeriye doğru basık olması kutupları biraz daha içeri doğru girmesine sebep oluyor. O da ışınların iyice dar bir açıyla gelmesine etki ediyor. Sorumuza bakalım. Her iki kutup bölgesinde kışlar uzun, aşırı soğuk ve karanlık, yazlar ise yine soğuk, kısa, aydınlık geçiyor. Ara mevsimlerde var ancak çok kısa sürüyor. Aşağıdaki ifadelerden hangisi kutuplarda yaşanan kış ve yaz aylarında verilen özelliklerin nedenini en iyi açıklar? Kutup noktalarında yükseltinin fazla olması. O zaman her yükseltinin fazla olduğu yerde kutup yaşanması gerekirdi. Olmaz. Gece gündüz sürelerinin fazla olması. Hayır. Güneş ışınlarının kutuplara yıl içinde sürekli eğik açı ile düşmesi. Dünyanın güneşe olan uzaklığının değişmesi. Hayır, bu da değil. Evet, bu. Evet, bir sonraki sorumuz. Hop. Evet, bir hatırlatma. Yağmur, kar, dolu, çiğ ve kırağının nasıl olduğunu hemen hızlıca bir hatırlayalım. Bulutlardaki damlacıklar bir araya gelir. Hava ılımanlaşır. Bakın bu karşınıza çıkacaktır ve şaşırtabilir. Yağmur oluşumunda hava ılımanlaşır. Sıcaklık çok az da olsa artar ve yağmur tanecikleri yeryüzüne iner. Devam edelim. Kar, soğuk hava etkisiyle su buharı, bakın su buharı buz kristalleri haline gelir. Yani su buharı direkt kristalleşiyor. Buz kristalleri birleşerek kar taneciklerini oluşturuyor. Bu da kar olarak yeryüzüne düşüyor. Doluya bakalım. Bulutlardaki damlacıklar. Damlacıklardan kasıt su damlacıkları. Yani artık su buharından bahsetmiyoruz. Sudan bahsediyoruz. Su damlacıkları bir araya gelir. Bir araya gelen damlacıklar soğuk hava etkisiyle donar. Bakın su donuyor. Donan su damlacıkları da bir araya gelerek buz toplarına dönüşür. Yeterince ağırlaşınca da dolu olarak aşağıya iner. Yağmur, kar ve dolu. Bu tarafa doğru ilerledikçe hava sıcaklığı gittikçe düşer demişiz. Gelelim çiğe. Geceleyin hava serinler. Havadaki su buharı yoğuşarak, yani su damlacığı haline gelmek demek, toprağın, ağaç dallarının ve yapraklarının üzerine çiğ adı verilen su damlacıkları haline gelir. Kırağı, yine geceleyin hava bu kez çok soğur. Havadaki su buharı çiğe dönüşmeden doğrudan kırağıya dönüşür. Evet, şimdi sorumuza bakalım.
Hava olayları ve bu hava olaylarının tanımı ile ilgili bilgi kartları hazırlanmıştır. Hazırlanan bilgi kartları ile ilgili hangisi yanlıştır? Okuyalım. Kar, eğer ortam sıcaklığı 0 derecenin altında ise su buharı, kalemimi alayım. Evet, su buharı sıvı hale geçmeden yeryüzündeki cisimler üzerinde donar. Yeryüzündeki cisimler üzerinde donar demiş. Burada bir sıkıntı var. Çünkü kar gökyüzünde oluyor, su buharı kristalleşiyor ve kristaller bir araya gelerek aşağıya iniyorlardı. Kırağı okuyalım. Soğuk hava etkisiyle karşılaşan su buharı, evet bakın aradığımız su buharı buz kristalleri haline gelir. Buz kristalleri birleşerek yeryüzüne iner. Burayı ters yazmış. Burası kar olmalıydı. Burası da kırağı olmalıydı. Şurada bir terslik oluşmuş bakın. Çiğ, havadaki su buharının yoğuşarak su damlaları halinde bulutlardan yere düşmesidir. Çiğ zaten yerde olur. Bulutlardan aşağıya düşmesine ihtiyaç yok. Dolu, havadaki su buharının önce yoğuşup yani su damlacığı demek istiyor. Zaten biz de tanımlarken su damlası demiştik. Yoğuşup sonra donarak buz parçacıkları şeklinde yeryüzüne düşmesidir. Güzel. Diyor ki A şıkkında kar ve kırağı olayların tanımları karıştırılmıştır. Doğru, karıştırmış. Çiğin oluşumundaki hal değişimi olayı doğru. Oluşum yeri yanlış verilmiştir. Doğru, biz de öyle tespit ettik zaten. Çiğ yerine yağmur yazılabilirdi. Havadaki su buharının yoğuşarak su damlaları halinde bulutlardan yere düşmesidir demiş. Hayır. Zaten yağmur küçük su damlacıklarının bir araya gelmesi ve ağırlaşıp aşağı inmesiydi. D şıkkına bakalım. Dolunun oluşumundaki hal değişimi olayı yanlış demiş. Halbuki dolunun oluşumundaki hal değişimi olayında herhangi bir yanlış yoktu. Oluşum yeri doğru verilmiştir demiş. Yeryüzüne düşmesidir. Yani orada hiçbir hata yoktu. Her şey doğruydu. Dolayısıyla D şıkkında bizi yanlış yönlendirmiş. Evet. Yine bir hatırlatma bilgisine bakalım. Kalemim. Dik veya dike yakın açılar ile düşen güneş ışınları yüzeyde toplu halde oldukları için yüzeyde daha fazla ısı enerjisi oluşturur. Eğik açılar ile düşen güneş ışınları ise yüzeyde dağınık halde oldukları için yüzeyde daha az ısı enerjisi oluşturur. Bakın burada dik gelmiş, toplu halde daha küçük bir dar alanda bulunuyor ve bu orada fazla ısıya sebep oluyor. A şekilde deneyde böyle gösterilmiş. B daha geniş bir alana yayıldı çünkü dar açıyla geliyor ve bu da geniş alana yayılması daha az ısı enerjisini oluşturuyor. Bu da B bölgesi. Güzel, bakalım nasıl bir sorumuz var.
Evet, kalemimiz. Mevsimler ve iklim ünitesinde bazı konular anlatılırken birbirine paralel çizilmiş ışık ışınlarından oluşan aşağıdaki görsellerden faydalanılıyor. Görsele bakıyorum. Demiş ki bana 90 derece ile geldiği zaman bir birimlik bir yüzeyde ışınlar toplanıyor. 45 derecelik açıyla gönderirsem ışınları 1.4 birimlik bir alana yayılıyor. Daha da dar 90 derece ile gönderirsem 2 birimlik alana yayılıyor demiş. Evet, alanları göstermiş ama bu alanlardaki ısı miktarları ile ilgili bir deneme yapmamış, dikkat edelim. Bu görseller aşağıdakilerden hangisini açıklamak için kullanılıyor olabilir? Güneş ışınlarının eğimi ile aydınlanan bölgenin alanı arasındaki ilişki. Evet, aydınlanan alanını vermiş. Bu doğru bir bilgi. Bir bölgeye sonbahar, kış ve ilkbahar mevsimlerinde ulaşan güneş ışınlarını. Bunu vermemiş. Kış, yaz, sonbahar diye bize herhangi bir şey söylemedi. Işınların düşme açılarına bağlı olarak birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi miktarı. Bu tuzak olan şık. Çünkü bu görseli gördüğümüz zaman bizim aklımıza gelen ısı enerjisi miktarı olur. Ama burada ısı enerjisi miktarını ölçmediği için bu deneyden bunu çıkaramayız. O yüzden bu deneydeki şık A şıkkıdır. Sadece C şıkkının nasıl bir tuzak olduğunu görün diye okudum diğerlerini de. Evet. Hatırlatma, iklim ve hava olaylarını hatırlayalım. İklim neydi? İklim, geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca gözlemlenen hava olaylarının ortalamasıdır. 3 kelime benim için, yani 3 çizdiğim 3 bölge önemli. Geniş bölge, uzun yıllar ve ortalama kelimesi. Hava olaylarının 30-35 yıllık ortalama değerleriyle belirlenir. Evet, iklim bilimi yeryüzünde görülen iklim tiplerini ve iklimi oluşturan etmenleri inceleyen bilim dalıdır. İklimi çalışan bilim insanlarına iklim bilimci, klimatolog denir. İklim bilimine de klimatoloji denir, unutmayın. Hava olayları belirli ve kısa bir zaman içinde, belirli bir bölge olacak, kısa zaman içinde olacak. Küçük bir bölgede meydana gelen hava olaylarıdır. Tahmine dayanılır. Yani değişkenlik gösterir demek istiyor. Saatlik ve günlük gözlemlerle tahmin edilir. Meteoroloji, hava olaylarını inceleyen ve hava tahminleri yapan bilim dalıdır. Hava olaylarını çalışan bilim insanları da meteorolog denir. Hatırladık. Geçiyorum hemen soruya. Evet, örnek sorumuz neymiş? İklim ve hava olaylarına ait bilgilerden iklime ait olanları işaretle demiş. Hemen işaretleyelim. Tahminidir hava olayı. Hava olayları ile ilgilenen bilim dalı meteorolojidir. Hava olayları. Geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca ortalama. Bakın bu iklim. Kesin sonuç iklim. Klimatolog iklim. 30-35 yıllık olay iklim. Nasıl oldu? Şöyle bir çizgi oldu. Evet, bu.
Bir sonraki açıklama. Evet, hatırlayalım. Alçak basınç alanı ve yüksek basınç alanı nasıl şeylerdi? Unutmadığım zaman ben yine de hatırlatmak istiyorum. Çevredeki yüksek basınçlı alanlardan bu bölgeye doğru hava akımı olur. Onu en son söyleyelim. Şimdi alçak basınç alanı sıcak bir bölgedir ve bu bölgedeki hava tanecikleri yukarıya doğru yükselir. Yükselir ve yükselen hava ilerler. İlerlediği zaman soğur, soğuyunca da aşağıya doğru iner. Dolayısıyla yüksek basınç alanında aşağıya inen yani alçalıcı hava hareketi görülür. Hava açıktır, yağış görülmez. Alçak basınç alanında yükselici hava hareketi görülür. Çünkü tanecikler yukarıya doğru çıkmıştı. Hava bulutludur çünkü yukarıya çıkan hava taneciklerinin arasında su buharı da bulunmaktadır. Yağış görülme ihtimali fazladır. Burası yükselici hava hareketi, burası alçalıcı hava hareketidir. Evet, bakalım soru nasıl bir soruymuş. Evet, hava sıcaklığında, kalemimi aldım. Hava sıcaklığında çeşitli etkiler sonucu oluşan değişimler yüzeyde alçak ve yüksek basınç alanlarının oluşmasına neden olur. Isınma ve soğumalar gibi çeşitli etkenler sonucunda yeryüzünde oluşan basınç farklılıkları havanın yer değişmesine neden olmaktadır. Güzel. Bildiğimiz şeyleri bize tekrar etti. Yeni nesil soruların en güzel tarafı bu. Yukarıdaki bilgiye göre görselde verilen K ve L bölgeleri için aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Şimdi görsele baktım. Burada yukarıya doğru bir hava hareketi var. O halde yukarıya doğru hava neredeydi? Sıcak bölgedeydi. Sıcak bölge ne demekti? Alçak sıcaktı. Alçak basınç alanıydı burası. Çok güzel. O halde burası sıcaksa K bölgesi soğuk. Zaten biz neyi biliyoruz? Soğuk demek yüksek basınç alanı demek ve her şey yüksekten alçağa düştüğü gibi hava da yüksekten alçağa doğru ilerler. Çok güzel. K bölgesindeki basınç L bölgesinden düşüktür demiş ama biz K'ya ne dedik? Yüksek dedik. Yanlış. K bölgesindeki havanın yoğunluğu L bölgesi havanın yoğunluğundan fazladır. Evet. K bölgesi yüksek basınçlı dedik. Yani buradaki tanecik sayısı daha fazla, daha yoğun.
Evet, K bölgesindeki havanın yoğunluğu L bölgesindeki havanın yoğunluğundan fazladır. Doğru. L bölgesinde havanın sıcaklığı K'dan düşüktür demiş ama biz L'ye ne dedik? Sıcak demiş. Yanlış. L bölgesinde alçalıcı hava hareketi görülür demiş. Alçalıcı, aşağı inen diyor. Halbuki biz ne yaptık? Okları yukarıya doğru yaptık. Bu da yanlış. Ne oldu? B şıkkımız doğru oldu. Evet, bir hal değişimi grafiği. 5. sınıftan beri görüyoruz. Evet, neydi hal değişimi? Hatırlayalım. Kelimeleri hatırlayalım. Evet. Katıdan sıvıya geçmeye erime diyorduk. Sıvıdan gaza geçmeye buharlaşma, gazdan sıvıya yoğunlaşma, yoğuşma. Bunu çok kullanacağız. Sıvıdan katıya geçmeye donma. Başka ne lazım bize bu ünitede? Gazdan doğrudan katıya geçmeye kırağılaşma diyorduk. Bunları bu ünitede çok kullanacağız. Devam edelim. Bakalım sorumuz neymiş? Evet. Ahmet amca ile torunu Fevzi sabah güneş doğmadan tarlada çalışmak için gitmişler. Tarlaya yürüyerek toprak yoldan ve daha çabuk ulaşmak için de bazen otların arasından giderek ulaşmışlar. Fevzi tarlaya vardıklarında paçalarındaki ıslaklığı fark etmiş ve daha sonra dikkatlice baktığında otların üzerinde küçük su damlacıkları olduğunu görmüş. Küçük su damlacıkları. Çiğ. Birkaç gün sonra yine sabah erken saatlerde evden tarlaya gitmek için yola çıktıklarında etrafına dikkatli bir şekilde bakmış. Yapraklar ve otlar üzerinde bu kez küçük buz kristalleri, kırağı görmüş. Metinde geçen yerlere ne yazacağız? O halde birinci çiğ, ikinci kırağı. Evet. Sadece buradan bile bulduk. Diğerleri zaten hiç uymadı. Daha zor olabilirmiş bence, soru yapılabilirmiş. Evet, çiğ olayında yoğuşma var. Yani havadaki nemin, yani su buharının su damlacığına dönüşmesi. Kırağılaşmada havadaki su buharının direkt katıya geçmesi olayıdır. Evet, geçtim. Basit bir soruymuş. Belirli bir bölgede uzun süre boyunca gözlemlenen hava olayları ortalamasına iklim denir. Bununla ilgili bilgilendirme yapmadım çünkü zaten biliyorsunuz. Biraz önce yaptım. İklimler en az 30-35 yıllık hava gözlemlerine ait ortalama veriler sonucunda belirlenir. Hava olayları ise belirli bir yerde kısa süreli, yani günlük veya haftalık etkili olan hava şartlarıdır demiş. İklim ve hava olayları ile ilgili yukarıda verilen bilgiler doğrultusunda aşağıdaki olaylar sınıflandırıldığında hangi seçenek açıkta kalır? Doğu Anadolu bölgesinde kış ayları soğuk ve kar yağışlı geçtiği için genellikle bazı köy yolları kapanır. Bakın, kış ayları bir genelleme yapıyor sana. İklim.
Geçtiğimiz hafta belli bir zaman, küçük bir zaman dilimi İstanbul'da son 20 yılın en soğuk günü yaşandı. Bu bir hava olayıdır. Her zaman olmuyormuş bu. O hafta olmuş. Karadeniz bölgesi genellikle her mevsim yağış aldığı için doğal bitki örtüsü ormandır. Yine iklimden bahsetmiş sana. Akdeniz bölgesinde yaz ayları çok sıcak geçtiği için bu bölgede deniz turizmi yapılır. Yine iklimden bahsetmiş. O halde farklı kalan B şıkkı. Evet, bir sorumuz daha. Yine bilgilendirmeye gerek yok. Yeterince bilgilendik. Atmosferdeki sıcaklık farklarından dolayı alçak ve yüksek basınç alanları oluşur. Evet, biz gayet iyi biliyoruz. Şöyle, burası sıcak. Sıcaksa neydi? Alçak basınçtı. Soğuk neydi? Soğuk da yüksek basınçtı. Hatırladık. Devam et. Sıcaklığı yüksek olan bölgede alçak hava basınç alanı oluşur. Alçak basınç alanlarında yükselici hava hareketi etkilidir. Sıcaklığı düşük olan bölgede yüksek basınç alanı oluşur. Rüzgar oluşumu yüksekten alçak basınç alanına doğrudur. Hatırladık. Şimdi resim ve açıklamalara göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğrudur? Burası ne? 10 derece. Burası 30 derece. Yani burası soğuk, burası sıcak. Rüzgar oluşumu A bölgesinden B bölgesine doğrudur. Evet, rüzgar soğuktan sıcağa doğrudur. Yani yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Evet. Yazın gündüzleri B bölgesinden A bölgesine doğru rüzgar oluşur. B bölgesi neresi? Karalar. Ama yazın karalar çok sıcaktır. Denize gideriz, kumsala ayağımızı bastığımızda çok sıcak hissederiz. Deniz öyle değil, deniz daha soğuk. O halde sıcaktan soğuğa esmez ki rüzgar. Soğuktan sıcağa doğru eser. Yani denizden karaya doğru gelir gündüzleri. Dolayısıyla bu bilgi yanlış. A bölgesinde yükselici hava hareketi etkilidir. A bölgesi soğuk. Soğuk olan bölgede alçalan hava hareketi vardır. Aşağı doğru inerler. Bu da yanlış. Yaz aylarında gündüz karalarda yüksek basınç alanı oluşur. Bak biraz önce söyledik yine gündüz yaz aylarında karalar sıcak, ayağımız yanar. Sıcak yerde de yüksek basınç yoktur. Alçak basınç vardır. Bu da yanlış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar örnek sorularımız. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.